Sana geldim anne. En akışkan zamanlarda gücümdün, kuvvetimdin. Düştüğüm anlarda yanımdaydın, benimdin. Bir eylül hüznü ve bir öksüz çocuk gibi soldu çiçekler, açmaz oldu menekşeler. Anne, kanadı kırık uçmuyor güvercinler. Anne, seni anlatmıyor esen rüzgarlar. Suları okşamaz oldu yakamozlar. Anne, dökülür üstüme yapraklar çığlık çığlık. Meçhul zamanlar, süzülür damlalar. Hicran kervanları kalkar kalbimden ötelere. Kalbimden ötelerde dokunsam hayaline, kaybolacak hüzünler. Anne, esrik tebessümler yankılanır mermerlerde. Göçebe ruhumun ayak sesleri, savrulan gözyaşlarım yüreğimde. Hatıralar devşirdim eski zamanlardan. Böldüm, böldüm, çarptım sensizliğin duvarlarına duvarlarına. İçimde ince bir sızı, her şeye rağmen yüreğim kıpır kıpır. Elimde bir demet karanfil, yıllardan sonra yine sana geldim, yine sana geldim anne.